Sen şimdi bunlara takma kafanı. Çay.
Ya küçücük bir şey olsa. Yani minicik bir ümit. Zannediyor musun ki ben bu kutsal mesleği bırakırım? Yok Melda yok. Nerede o ümit? Yok.
Abartma hayatım. Çay.
Bir öğrenci bir tek lafımı dinlesin ya. Bir kere dediğimi yapsın. Niye kimse beni ciddiye almıyor Melda? Ha? Sünepe miyim ben? Kılıbık mıyım ben? Ha?
Öyle değilsin Dilaver. İç şu çayı.
Emredersin aşkım.
Bir tane daha içer misin?
Yeter Melda, dördüncü oldu bu, tamam.
Olmaz. Bir tane daha iç.
Hayatım sağ ol, vallahi yeter.
Yok yok, yetmez.
Bir tane vallahi çok ısrar etme.
Dilaver?
Söz de çay koy.
Ay, yok yok, yeter.
Kay dedim.
Çok içtin Dilaver.
He?
Ah, emrin olur hayatım. Ay Selda, bir görsen. Yani Dilaver'i gören hazır ola geçiyor.
Ay inanmıyorum. Yani bu durumda istifa etmekten vazgeçti öyle mi?
Anında.
Oh oh oh. Ay çok sevindim Melda'cığım. Ay dur bir dakika. Kapı çalıyor galiba.
Kapı mı? Selda sen kafede değil misin?
Aa, evet. Evet kafedeyim. Ama kafede şey kalmamıştı. Tuz kalmamıştı. Ben de evden alayım dedim. Ay Melda ısrarla çalıyorlar. Dur ben bakıp geleyim.
Hı? Bu şimdi telefonu suratıma mı kapattı? Yoksa telefon kendiliğinden mi kapandı? Sana Ayşegül.
Ya ne yapayım Melda hala? Ha tam lafa gireceğim, Murat araya girdi. Sonra Selim hırslanıp bütün masayı silmeye başlamaz mı? Ya çocuk tek tek lekeleri sildi ya. Of ya of, ne yapacağım?
Hiçbir şey.
Ne olacak?
Selim o masayı tertemiz yapana kadar silecek.
Sonra?
Sonra ya hırsı geçecek ya da... Aa, niye açık bu kapı?
Evet.
Ay nerede kaldı bunlar Duman? Her tarafım tutulu kaç saattir.
Selda!
Hah geldiler. Konuştuğumuz gibi tamam mı? Hadi göreyim seni.
Tamam tamam, merak etme sen.
Selda hala?
Aa, ay ne oldu?
Ne oldu?
Sormayın ya, eve hırsız girdi.
Ne?
Ay.
Selda'cığım sen iyi misin canım?
Ya tam seninle telefonla konuşuyordu, kapı çaldı. Kapıyı açtı, açar açmaz küt kafasına indirmesin bir şey.
Ay canım benim. Ben de telefonu yüzüme kapadı diye günahını aldım. Benim o anda çıkıp gelmem lazımmış. Ah canım, canım kardeşim benim. Ah.
Abla.
Buradayım canım.
Abla. Ah, çok korktum.
Buradayım canım, buradayım. Ay.
Ay yok, ben bir ambulans çağıracağım. Olmaz böyle.
Ah, hayır, hayır, hayır. Gerek yok. Ambulansa gerek yok. Yani ben sizi gördüm. Daha iyi oldum.
Yok yok, bu hırsızlar iyice azıttılar. Gündüz gözü evde insan varken hırsızlığa giriyorlar canım.
Ah.
Ayşegül sen hemen karakolu ara, zabıt tutsunlar gelip biz de kafeye gidelim.
Tamam tamam, arıyorum.
Ay ay canım, hadi, hadi kalk, hadi kalk.
Ah.
Gel, gel sen şöyle, gel, gel canım.
Ah. Abla, çok korktum.
Hadi.
Ah.
İyisin değil mi canım?
İyiyim, iyiyim.
Yürüyebilir misin?
Yürürüm, yürürüm.
Alo? Ben bir hırsızlık olayı bildirecektim. Şey çalındı. Ne çalındı?
Bir televizyon, bir buzdolabı, bir de fırın.
Ha tamam.
70 milyon, ah. 70 milyon.
Ha bir de 70 milyon.
Ha tamam. Alo. Bir fırın, bir buzdolabı, bir de 70 YTL. Heh, tamam.
Ah, her şeyi yaptık. Engel olamadık.
Ya geldiğinizde her yer darmadağınık.
Kusura bakma Melda.
Ay olur mu Selda'cığım?
Ah, engel olamadık.
Sana bir şey olmadı ya.
İlk defa oluyor tabii tabii.
Bu evdeki bütün
Ah.
Ya evet.
eşyalar sana feda olsun. Canım kardeşim benim.
En kısa zamanda gelirseniz.
Ah.
O zaman ben size adresi vereyim.
Polis evde inceleme yapıyormuş. Bir şey buldukları zaman haber verecekler. Ay çok ucuz atlattın Selda.
Evet, çok ucuza atlattım. Yani ucuza da atlattım. Bir buzdolabı, bir fırın, bir televizyon 70 lira. Çok ucuz değil mi?
Ay Selda'cığım cana geleceğine mala gelsin. Sen iyisin ya. Hiçbir şey önemli değil.
Doğru. Tek önemli olan o.
Selda bak sana çorba getirdim.
Ah! Canım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Tuz koydun mu tuz?
Yok koymadım.
Aa, bak şu dolabın sol tarafında bir kavanoz var. Onun içinde.
Ha?
Al getir.
Tamam.
Bilirsin tuzsuz içemem.
Bilirim, bilmez miyim?
Selda'cığım.
Ferit.
Ah canım meleğim aşkım. Şimdi duydum, duyar duymaz geldim. Geç.
Aa!
Nasıl korktum bir yeri incittin diye hayatım.
Aa, ayıp oluyor ama Ferit. O kadar sandalye dururken.
E tamam işte ağzına söylüyorsun, bir sürü sandalye var ortalıkta. Ne çak çak çuk çuk konuşuyorsun?
Hı.
Çek beni otur. Kim yaptı bunu, kim söyle, hangi melun? Söyle, o melunu bulayım. Melini sileyim. Geriye sadece un kalsın. Sonra ben o unu ipe dizeyim.
Aa.
Sonra ipi kör düğüm yapayım. O kör düğümle gideyim sünnet düğünlerini basayım.
Ay dur Ferit.
Ne? Ne var? Ay.
Getirdim. Aa, hoş geldin Ferit enişte.
Bu kim?
Ayşegül.
Aa, aman hatırladım hatırladım. Ben de kafamı kaldı Allah aşkına, kusura bakma. Kusura bakma Ayşecik.
Ayşegül.
Ayşecik ne oldu, daha demin buradaydı.
Ay canım, beni düşünmekten hepten üşüttü.
Diyordum. Selda'nın evine hırsız girmiş, kızı bayıltmış dediler.
Kim dedi?
Aman canım tanımazsın bezeliğinin biri. Bir fırlayışım var evden.
Ay ama çiçek alacak fırsatı bulmuşsun Ferit.
Tabii ki. Selda'cığım hayatım artık bu böyle olmayacak. Hadi artık evlenelim, sana nikah basayım bak bu Selda ama Melda denen kadınla.
Of.
Aa.
Allah'ın cezası süt dökmüş kedi duman olacak, hayvan sana sahip çıkamıyor.
Aa.
Aa, ay Duman yine mi sütünü döktü?
Sakar kedi. Ne zaman dökmüş?
Bilmem, sen dedin.
Ne dedim?
Süt dökmüş dedin.
Kim?
Ne?
Aa!
Aa!
Aranızdaki iletişime hayranım doğrusu.
Ah.
Alo? Sizi dinliyorum. Buyurun memur bey. Ha, ya.
Senin saçının teline zarar gelsin istemem. Uykularım kaçıyor. Hastayım sana Selda. Hemen yarın evlenelim seninle. Yıldırım nikahı basayım yarın.
Aa yok, yarın ben gelemem. Hem okulum var biliyorsunuz.
Bu kim?
Ayşegül.
Aa tamam tamam hatırladım. Kafamı kaldı canım bende. Ah Selda aşkım.
Çocuklar düşündünüz mü?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.